Oğlun için yaptığın teklifi kabul ediyorum Ekrem Bey.
Bu harika işte.
Oğlumun bütün huzurunu elinden aldın. Şimdi sıra mezara koymaya mı geldi?
Onu ben davet etmedim. Kendisi geldi.
Ben ona güvenmiyorum.
Ben güveniyorum.
Al işte.
Tamam, o bir hata yaptı. Ama kim yapmıyor ki? Tamam kızım.
Alo?
Saat kendini zehirledi Ayza.
Baba!
Ama bu nasıl olur?
Şükürler olsun iyisin. O halde neden Ali beni...
Bugün buraya gelmeseydin kendimi zehirleyip hayatıma son verecektim.
Nasıl bu kadar alçalabildin sen Saat?
Beni sevmiyor musun?
Babamın onurunu ayaklar altına alarak elde edeceğim bir sevgi kimseyi mutlu etmeyecektir. Neden bunu anlamak istemiyorsun?
Ayza!
Canım Kızlarım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.